Tamam az.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin el emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. الملخص النفيس الميسر في مصطلح الحديث والأثر isimli Ebu Ammar Muhammed Bamusa'nın yazdığı, Yemenli bir alimin yazdığı bu kısa öz ve daha doğrusu biraz da örnekli. İnşallah birazdan göreceğiz bunları. Hadis usulüne dair kitabını okuyoruz. İnşallah el-mukaddimetu rabi'atu diyeceğiz. Dördüncü mukaddimeye geldik. Öncesinden faydalı, kıymetli, yani hadisle ilgilenen kişilere lazım olan ön bilgiler vermişti diğer üç mukaddimede. Bu dördüncüsünde de bu sefer taksimul haberi min haythu vusulihi ileyna ve min haythu kabulihi ve raddihi. Haberin yani hadisin, rivayetin bize ulaşma yönüyle kısımlara ayrılması, bir de kabul edilme veyahut da reddedilme, kabul edilmeme açısından kısımlarını göreceğiz. Kaç kısma ayrılıyorlar, hangileri makbuldür, hangileri makbul değildir, merduttur şeklinde. Bu konuyu inşallah göreceğiz. Evvelen birincisi el haberu bi'tibari usuli ileyna yenkasimu ila kısmeyni. Yani birincisi haberin bize ulaşma yönü itibariyle, bize ulaşması, bize nasıl geldiği, bize nasıl ulaştığı itibariyle iki kısma ayrılıyor. Zaten bir şema halinde de vermiş. Mutevatirun A diyelim ya da B ahad diyeceğiz. Mütevatir de kendi içinde iki kısma ayrılıyor. Mütevatirun lafzi, mütevatirun manevi. Lafzi olan mütevatir var. Bir de manevi olan mütevatir. Bunları inşallah tek tek hepsini izah edeceğiz. Ahad rivayetler, ahad hadisler ise meşhurun, azizun, garibun diye üç kısma ayrılıyor. Şimdi tariful mütevatir. Hem mütevatir diyoruz. Mütevatirin peki tanımı nedir? Önce bir mütevatiri bilelim. Yani hem lügat açısından hem normal hadis usulüne göre hangi manaya geliyor? Ona bir bakalım. El mütevatiru lügaten sözlük açısından, yani sözlüğü açıp baktığımızda tevatere, mütevatiruna baktığımızda el mutataba'u, mutetaba'u yani peş peşe gelmek, birbirine tabi olmak, yani ardı sıra gelmek anlamındadır. Mesela tekulu diyorsun tevaterel mataru, yani yağmur tevatür etti. Yani ey tetaba'a nuzuluhu. Yani inmesi peş peşe geldi. Yani nedir? Ard arda sağanak halinde kesilmeksizin, ara vermeksizin yağmur yağdı manasına geliyor. Tabi şey lügati terim manası da lügat manasının Yani şeyidir, ne diyelim, bir benzeri de, yani o lügat manasından da istifade edilerek tevatür ya da mütevatir denilmiş. Vastılahen ıstılahi olarak, yani terim manası olarak hadis usulünde kullanılan anlam olarak mütevatir nedir? Ma ravahu cem'un an cem'in, bir topluluğun bir topluluktan rivayet ettiği hadistir. Bir topluluğun bir topluluktan rivayet ettiği hadistir. O topluluk ki tehilu el adetu tavatuhum, onların uyumlu olması adeten muhal olan, adeten mümkün olmayan, ev ittifakum alel kizbi ya da kezibi, yalan üzere ittifak etmeleri, yalan üzere bir araya gelmeleri muhal olan, mümkün olmayan, yani aklın kabul etmeyeceği şekilde mümkün olmayan bir topluluğun bir topluluktan rivayet etmesidir. Bir de ve en yekune istinadum el hisse, yani onların bu dayanmaları, senetleri birbirinden rivayet ederken ki kullandıkları tabirler hisse dayalı olması. Yani şahetna, ra'eyna gibi ileride söyleyeceğiz onları da inşallah. Bu istinatlarını da bu şekilde duyu organlarıyla ifade etmeleri gerekiyor. Bir de ve en yekune haberuhum an ilmin ve yakinin la an zannin. Hani zannıma göre değil, yani o rivayet ettikleri haberin kesin ilme, ilim hani irfandan biraz farklıdır. Yani alime, arife şeklinde ilim kesin bir bilgi ifade ediyor. Yakin daha keza öyle. İlme ve yakine dayanması lazım. Zanna dayanmaması lazım ki tevatürün şartlarından bir tanesidir. Şimdi feyetelahhasu lena min hilali tarifi, bu tanım açısından, tanım penceresinden baktığımızda bizim için özetle şurutul hadisil mütevatiri ve hiye, yani mütevatir hadisin şartları bizim için özetle şunlardır. Bir, en yervihi adedun kesirun bila hasr. Bir kere bu hadisi, bu rivayeti sınırlandırılmayacak, yani sınırlı olmayacak derecede çok sayıda kişinin rivayet etmesi gerekiyor. Uziye hâzel kavlu ila cemhereti ehlil ilmi. Bu söz yani bu ilmin ilim ehli olan, hadis ilmiyle meşgul olan cumhura isnad edilen bir sözdür. Yani sınırı olmayacak kadar çok olan bir sayıda ravinin bu hadisi rivayet etmesi gerekir. İkincisi en tekune hâzihil kesretu fi cemi'i tabakati senedi. Bir de bu çokluk o rivayet zincirindeki bütün katmanlarda olması gerekiyor. Yani mesela birinci rivayet, yani o ravi zincirine 1, 2, 3, 4 şeklinde birkaç rivayet ravi eden kişi var. İşte her katmandaki sayı tevatür derecesinde olmalı. Yani bu çokluk Bu ziyadelik, bu fazlalık, ravilerin fazla olması durumu bütün katmanlarda olma. Mesela bir yerinde diyelim ki 20 kişi rivayet etmiş. Diğer tabakada eğer bir kişiye düşüyorsa, iki kişiye düşüyorsa o zaman o tevatür kabul edilmez. Yani onun tevatürü o anlamda darbe alır. O yüzden o hadisin senedindeki bütün tabakalarda, bütün katmanlarda bu çokluk, ravilerin çokluğu var olmalı. Üçüncüsü en tehilel adetu tavatuhum ev ittifakuhum alel kezibi. Yani adeten bu insanların, bu ravilerin adeten yalan üzere bir araya gelmeleri, yalan üzere ittifak etmeleri, hemfikir olmaları, el birliği etmelerinin mümkün olmaması gerekiyor. Muhal olması gerekiyor. Mesela misalen yani bir hadis birazdan göreceğiz inşallah rivayette. Mesela bir hadis var mesela o hadis tevatür yoluyla gelmiş. Diyelim ki 10 kişi Bağdat'tadır, 20 kişi Yemen'dedir, 20 kişi başka yerdedir. Dolayısıyla mesela farklı farklı alanlarda farklı farklı yollardan bu rivayet zinciri gelmiş. Dolayısıyla yani adeten insan diyor ki bu insanların bir araya gelip her biri bir taraftan bir araya gelip bu hadisi hani uyduralım, böyle bir yalan söz söyleyelim ki o dönemleri düşünürsek yani irtibatın ne kadar zor olduğunu hepimiz biliriz, günümüz gibi değil. Yani günümüz hani böyle bir yalan uydurmak kolaydır yani teknolojinin gelişmesiyle ama o dönemde böyle bir imkan yoktur. Dolayısıyla biz bu insanlar bu araya gelemez. Yani gelemez diyoruz. Çünkü her biri bir taraftan bu hadisi farklı kanallardan rivayet ediyorlar. Dolayısıyla biz diyoruz ki demek ki her birisi farklı zamanlarda ya da farklı şeylerde, yollardan Peygamber Efendimiz'den bu hadisi dinlemiştir diyoruz ve bu mütevatir kapsamına giriyor. Dördüncüsü en yekune mustenedehum emren mahsusen, yani onların dayandığı hani o hadisi alırken, o hadisi rivayet ederken, duyarken misalen onu bir şeye dayandırmaları lazım. Hissi bu duyu organları olarak hissedilen yani bir kavramla bunu bize ifade etmeleri lazım. Mesela kavlihi mesela şu şöyle demeleri gibi. Mesela semi'na, mesela semi'na falan falan keslerden işittik. Ve şahedna falan keslerden mesela şahit olduk. Ve ra'eyna falan kesleri mesela gördük şeklinde böyle duyu organlarına dayalı ifadelerle bu rivayeti söylemeleri gerekiyor. Beşincisi de en yekune haberuhum an ilmin ve yakinin la an zannin. Yani onların bu rivayetinin, bu haberlerinin ilim ve yakin yani kesin bilgi, kesin Yani şeksiz şüphesiz bilgiyi ifade etmesi gerekiyor. Zannı ifade etmemesi gerekiyor. Şimdi gelelim bu sefer vel mutevatiru kısmani. Bu şartları taşıyan mütevatir iki kısımdır. Lafziyun ve maneviyun kema tekaddem, az önce şemada da söylediğimiz gibi mütevatiri lafzi var, mütevatiri manevi var. Şimdi onların ikisini tek tek göreceğiz hem örnekler üzerinden inşallah. El mütevatiru lafzi, lafzi mütevatir hangisidir? Huve ma tevatera lafzuhu ve ma'nahu. Yani hem lafzı hem manası itibariyle mütevatir olan, yani o bir topluluğun bir topluluktan rivayet ettiği bir silsile şeklinde gelen haberdir. Şimdi şerhu tarif. Biz bu tarifi, yani ma tevatera lafzu ve ma'nahu tarifini bir açıklayalım. Leyse ma'na kavlihim ma tevatera lafzuhu ve ma'nahu en yekûne lafzu menkulen ileyna harfen bi harfin. Şimdi biz onların rivayet ettiği hadisin, o toplulukların birbirinden rivayet ettiği hadisin lafzan ve manen mütevatir olması, böyle bir topluluktan bir topluluğa gelmesi derken mana şu değil, yani lafız bize böyle harf harf, yani motamot diyoruz ya Türkçe'de mesela, motamot bize nakledilmiştir manasında değil. Yani hiçbir harf değişmemiş, bir kelime değişmemiş. Yani bütün o rivayet edilen hadis her kanaldan, o gelen mütevatir kanalın her kanalından, her katmanında yani aynı lafızla gelmiş manasında değil. Kema yunqal ileyna kitabullah, hani Kur'an-ı Kerim'in, Allah'ın kitabının bize nakledilip, yani Kur'an öyledir. La harf harf gelmiş, motamot gelmiş yani. Ve innemel maksud, burada amaç nedir? Yani ma tevatera lafzuhu ve ma'nahu, yani lafız ve manasının mütevatir olmasından maksat nedir? El ityanu bi elfazin mutekaribetin, birbirine yakın, eş anlamlı, birbirinin yerine kullanılabilen lafızlarla getirilmesidir. Tueddi nefse zalikel mana. Yani o lafızların her biri aynı manayı ifade ediyor. Ve tuş'ira ya da ve tuş'iru bi ennel hadise huve nefsul hadis. Yani o hissi veriyor. Yani bu hadis o hadisin aynısıdır. Her ne kadar bir iki kelime, her ne kadar bir iki harf değişmişse bile de bir fiil değişmişse bile normalde hadis aynı manayı ifade ediyor. Hadis aynı hadistir. Bu kasıt budur, maksat budur, bu hissi veriyor. Mesela misalu, bunun örneği. Hadisu men kezebe aleyye mutaammiden felyetebevve mek'adehu minen nar. Kim diyor benim adıma bilinçli bir şekilde, kasıtlı bir şekilde, yani kasten, amden isteyerek benim adıma yalan söz söylerse, yani yalan hadis diye yalan söz söylerse, Diyor ateşteki yerine hazırlansın. Şimdi muttefakun aleyh, bu tabi muttefakun aleyhtir. Bak altta üç nolu dipnotta diyor ki mesela ca'an eksere min mi'etin mines sahabe. Bu hadis 100'den fazla sahabeden rivayet edilmiştir ve biraz bazen farklı kelimelerle ama mana aynı. Hadis aynı. Şimdi fel hadisu varad bihazal lafız. Şimdi hadisen bu lafızla gelmiş ki biz çoğumuz belki böyle ezberlemişiz. Men kezebe aleyhi müteammiden felyetebevve mek'adehu minen nar. Ama o varada bi elfazin uhra. Başka lafızlarla ama aynı manayı ifade eden lafızlarla da rivayet edilmiş gelmiştir. Misal, mesela mislu hadisi men tekavvele aleyye ma lem ekul. Kim benim söylemediğim bir şey benim adıma iftira ederek söylerse felyetebevve mak'adehu minen nar. Ateşteki yerine hazırlansın. Ravahul Buhari, İmam Buhari bunu rivayet etmiş. Şimdi dolayısıyla burada men kezebe aleyye, kezebe aleyye'nin manasıyla tekavvele aleyye'nin manası aynıdır. Dolayısıyla biz bu hadisle bu hadise baktığımız zaman farklı iki rivayete hadisin aynı hadis olduğunu, mananın aynı mana olduğunu zaten otomatikman anlıyoruz. Dolayısıyla işte biz lafzının ve manasının mütevatir olması derken bunu kastediyoruz. Yani kezebe aleyye ile tekavvele aleyye birbirine yakın, eş anlamlı diyebileceğimiz kelimelerdir. Dolayısıyla bu hadisin mütevatir olmasına zarar vermez. Şimdi bu lafzı olan mütevatirdi. El mütevatirul manevi, manevi mütevatir nedir? Ma huve tevatera ma'nahu duna lafzihi. Yani o hadisler ki, o rivayetler ki yani manası mütevatir olarak geliyor. Aynı manayı ifade eden şekilde geliyor. Lakin lafız tamamen farklıdır. Mesela şerh-ü tarif, biz bu tarifi bir açıklayalım. Tevaturul manevi, manevi mütevatir nedir? Huve en yekune li kulli hadisin ma'nahul has. Her bir hadisin kendine ait özel bir manası var. Lakin o hadisler tettefaka hadil ahadithu, bu hadisler ittifak ediyor. Yani ala şeyin vahidin, tek bir şey üzere. Ev ala hukmin vahidin, ya da tek bir hüküm üzere. Mesela misalu, mesela bunun misali, örneği ahadithu raf'il yedeyni fid dua. Mesela elleri duada, dua ederken elleri kaldırmak, elleri açıp mesela gökyüzüne doğru kaldırıp dua etmek hadisleri. Şimdi burada fakat varada anhu sallallahu aleyhi ve sellem nahve mi'eti ya da evet nahvu mi'eti hadisin, Peygamber Efendimiz'den bu konuda yani ellerini dua ederken açıp yukarıya kaldırdığına dair 100'e yakın hadis rivayet edilmiş. Kullu hadisin minha, bu hadiseden her birisi Fihi ennehu rafa'a yedeyhi fid dua. Normalde her o hadislerin her birisinde Peygamber Efendimizin dua ederken ellerini yukarıya açıp yukarıya doğru kaldırdığını görüyoruz o hadis. Ama velakinna bu hadisler fi kadaya muhtelifeti. Farklı meselelerdedir. Evet, bu hadislerde Peygamber Efendimizin ellerini duada yukarıya doğru kaldırıp açtığını okuyoruz. Lakin hadisin genel yani şeyi genel konuları farklıdır birbirinden. Belki biri savaştır, belki biri camideki bir meseledir, belki ama o anda dua ile ilgili bir konu geçerken Peygamber Efendimizin o esnada dua ederken de elini kaldırdığına dair bir rivayet de geliyor. فَكُلُّ قَدِيَةٍ مِنْهَا لَمْ تَتَوَارْ. Normalde her bir kadiye, yani o bahsettiğimiz mesela savaşla ilgili bölümü, camideki bölümü, işte seferdeki bölümü, her bir hadis başka bir konuyla ilgilidir. İşte dolayısıyla o konular, o meseleler mütevatir değildir. Ama vel kaderul müştereku beynaha, o aralarındaki o yüze yakın hadisin ortak noktası diyoruz yani kader müşterek. Ortak noktası nedir? Huve er-raf'u inde duay. Dua ettiği esnada elini açıp yukarı doğru kaldırdığıdır. Hepsinde bu mana var. Hepsinde diyelim ki bu hüküm var. Dolayısıyla tevatere bi itibari mecmu'i turuk, o hadislerin yüze yakın mesela elleri duada yukarı doğru kaldırma konusunda yüze yakın hadisin o rivayet edilen rivayet zincirindeki silsilesindeki ortak nokta nedir? Bu anlamda ellerin yukarı kaldırılmasıdır ve bu itibarla bu hadis mütevatir manevi oluyor. Manen o hadisimiz ne oluyor? Mütevatir oluyor. Ama tek tek baktığımızda her biri belki başlı başlı, bazıları belki zayıf olur, bazıları belki sahih olur, bazıları belki hasen olur mesela. Ama ortak nokta olan elleri dua esnasında yukarı doğru kaldırması hepsinde geçtiği için ve bu yüze yakın rivayete geçtiği için bu manevi tevatür oluyor. Şimdi hükmül hadisil mütevatiri. Şimdi mütevatir hadisin hükmü nedir? Yani bize ne verir mütevatir hadisin hükmü? El hadisul mütevatir yufidul ilme ey yani yakine. Yakini ifade eder. Yani bize yakini verir. Yani eğer bir hadis mütevatirse o bize kesin bilgi verir. Artık o konuda asla şüphe etmeyiz. Mesela o men kezebe aleyye ev men tekavvele aleyye müteammiden felyetebevve mek'adehu alen nar. Mesela o hadisinde olduğu gibi o hadis bize %100 kesin bilgi veriyor. Demek ki kim Allah muhafaza Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın adına hadis diye kasıtlı bilerek, tabi bunu bile isteye yaparak söz uydurursa hadis diye, o adam demek ki Allah o kişi, daha doğrusu kadın da olabilir. O kişi cehennemde yanacak, cehennemdeki yerine geçecektir. Bu yakin bir bilgi veriyor. Ve belki ileride gelir gelmez bilmiyorum ama burada ekstra bir bilgi olarak biz diğer hadis usulü kitaplarında okuduğumuzda mütevatir hadisi inkar Allah muhafaza küfürdür. O yüzden de mütevatir hadisler azdır. Çünkü bu şartları taşımak hakikaten ağırdır. Her hadiste bu bulunmaz. O yüzden mütevatir hadisler azdır ve bu mütevatir hadisler belki Kur'an derecesinde olmasa da az önce ifade ettiğimiz üzere ama o seviyeye yakın bir seviyededir. Dolayısıyla mütevatir hadisi inkar Allah muhafaza kişinin imanla, İslam'la bağını koparır. Şimdi tarifu haberil ahadi. Yani ahad haberin, ahad hadisin ki yani en çok tartışılan konulardan bir tanesidir hadis konusunda. Onun tarifine geldik. Lugaten cemu ahadin, ahad ahadın cem'idir. Yani bir manal vahid bir manasında, ahad yani birler manasındadır. Ve haberul vahidi yani tek bir haber huve nedir? Ma yervihi şahsun vahid. Yani haberul vahid dediğin zaman yani bir kişinin rivayet ettiği söz. Haber rivayet yani. Ama ıstılahen ma lem yecma' şurutel mütevatiri, yani az önce ifade ettiğimiz beş özelliği taşıyan, yani beş maddeyi taşıyan mütevatir hadisin şartlarını kendisinde toplamayan hadislere biz ne diyoruz? Ahad hadis diyoruz. Şimdi aksamu haberil ahadi az önce şeyde de gördüğümüz gibi, şemada da gördüğümüz gibi ahad haberin, ahad hadisin kısımları üçtür. Meşhurun, azizun, garibun. Ve seyetil kelamu ala kulli vahidin minha fi mevdu'i inşallah. İnşallah her birinin diyor, her birine dair detaylı açıklama, işte hükmü nedir, garip nedir, nedir, aziz nedir, ondan sonra meşhur nedir, hepsine dair detaylı açıklama kendi yerinde gelecek inşallah diyor. Şimdi hükmü haberil ahadi, ahad haberin bu sefer hükmü nedir? Minhul makbulu ve minhul merdudu. Ahad haberlerden bazısı kabul edilir, makbuldür ve bazısı ise reddedilir, merduttur. Yani onunla amel edilmez, onunla şey yapılmaz. Yani hüküm çıkarılmaz, hüküm bina edilmez. Ve yetelahhasu hükmül haberi kema yeli. Bu haberin hükmü aşağıda geldiği gibi özetlenebilir. El haberul mutevatiru, mütevatir haber az önce ifade ettiğimiz gibi makbulun kat'an. Yani şeksiz şüphesiz eğer hadis haber eğer mütevatirse o kesinlikle kabul edilir. Haberul ahadi, ahad haberler ise yenkasimu ila kısmeyn, iki kısma ayrılır. El kısmul evvelu makbulun, makbul ve huve hüccetun fil akaidi, hem akidede vel ahkami bil icma'i, icma'la olan hükümlerde, illa men şezze min ehlil bid'i, bid'ada ehlilerin hani şaz olarak belki farklı görüşleri olabilir ama icma'a zarar vermez. İcma'la ilgili hükümlerde bir de akaid gibi konularda hüccet olarak kabul edilebilir bir kısmı. El kısmu thani, ikinci kısım ise merdudun la yuhteccu bihi. Yani kabul edilmez o, yani onunla delil getirilmeyecek şekilde kabul edilmez. Yani atılır, yani onunla şey yapılmaz. Li'ademi teveffuri şurutil kabuli fi. Çünkü kendisinde kabul edilmenin şartlarını barındırmadığı için. Bunları barındırmadığından dolayı biz o hadisle artık amel edemiyoruz. Şimdi thaniyen aksamul hadisi min haythul kabuli ve reddi. Yani kabul edilme ve reddedilme açısından hadislerin kısımları. Şimdi burada yine bir şema vermiş, Allah ondan razı olsun. Yani kasimul hadisu min haythul kabuli ve reddi ila kısmeyn. Kabul edilme veya reddedilme açısından hadisler iki kısma ayrılır. Bir makbulun, A diyelim ya da bir diyelim. İki merdudun. Bu makbul da kendi arasında ikiye ayrılıyor. Sahihun, hasenun. Sahih de kendi arasında ikiye ayrılıyor. Sahihun li zatihi, sahihun li gayri. Bunlar inşallah önümüzdeki derslerde inşallah tek tek göreceğiz. Hasen de yine kendi arasında ikiye ayrılıyor. Hasenun li zatihi ve hasenun li gayrihi. Merdud da aksamu kethiretun. Normalde merdudun, yani kabul edilmeyen hadislerin aksamı, kısımları çoktur. Hatta evsalaha İbn Hibban ila tis'in ve erba'ine, 49 nev'an, 49 kısma kadar ulaştırmış, yani çıkarmış. Tentehi ila kısmeyni. Ama hepsine baktığımızda hepsi de sonuçta şu aşağıdaki iki kısma dayanıyor. Bir tanesi da da'fu muhtemelun yu'teberu bihi. Yani da'fi nedir? Zayıflığı muhtemeldir. Yani muhtemeldir ki zayıf olabilir. Yani ya da katlanılabilir. O yüzden ona itibar edilir. Da'fuhu şedid, ama bir kısmı da tahammül edilemeyecek kadar çok şiddetli, hakikaten çok zayıftır. La yu'teberu bihi, o zaman da itibar edilmez. Şimdi bu diyor intihatil mukaddemetu rabiyetu vel ahiretu, son mukaddimemizi de bitirdik. Artık inşallah dört mukaddimeden sonra Rabbim nasip ederse biz inşallah yarın artık direkt artık hadislerin kısımlarına başlayacağız. İşte sahih li zati, sahih li gayri, hasen li zati, hasen li gayri gibi bu konuları inşallah işlemeye devam edeceğiz. Allah razı olsun.